Beyler, Stables iki sezon ikiye hepiniz hoş geldiniz. Her şey cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Stables iki oynuyoruz. Sezonda iki birinci sezon çok fazla oldu. Neden bu ekran döndü? Ben tablet böyle yatay tutuyorum. Neyse. Oyunun mallığı. Şimdi ahırımızı güzel yere koyacağım ama ilk önce he, ben ağacı seçtim. Ahırı bu sefer böyle koyacağım beyler. Size de biraz garip gelebilir çünkü sezon bire alıştınız hepiniz biliyoruz. Sezon biri e, videosunu açıklama kısmına koyacağım. İlk videosunu gidip izleyebilirsiniz beyler. Bir dakika, ağaç koyduk. Biraz boşluk kaldı. Çok bayağı bir kötü oldu. Yani yok, hepsinde boşluk varmış. Yani benim aptallığım. Şimdi atları beğeniyoruz. Evet. Hangi at olsun? Bu olsun bu sefer. Yılların şampiyonuna elveda ettik beyler. Son yarışında koşmuş şampiyon. Ve artık vedalaştınız şampiyonla. Evet, üç at geldi. Uuu. Ön puansı. Beyler, şunun güzelliğine bakın. Nerede şu? Ben bunu istiyorum. Bir tane daha vardı şu. Şu da güzelmiş. Hoşuma gitti, evet. Yok, istemiyorum başka at. Evet. Atları getirdik beyler. Ahırı aç, açtık gördüğünüz kadarıyla. Şimdi videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Video beğenseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda sizlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.